Bugün güzel bir üst bölge antrenmanı yapacağız. Ee, genel olarak göğüs, omuz, kol, sırt bölgeleri ağırlıklı gideceğiz. Hazırsak başlayalım. Evet, ilk hareketimizle başlıyoruz. Öncelikle bir sırt yapacağız. E, lat pull down yapacağız. Genel olarak geniş tutuş tekniğiyle başlayacağız. üç set şeklinde on on iki tekrar aralığında kalacağız. Hazırsak başlıyoruz. Evet, bu hareketimizde göğüse kadar çektik. Hemen buradan tekrar esniyoruz. Tekrardan çekiyoruz. Evet. Hareket aralığı dediğimiz şeyi net bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Üst sırt kaslarını bitirdik. Şimdi sıra alt sırt kaslarımızda. Alt sırt kasları için testler hareketimizi yapacağız. Tek kolla sırayla üç set şeklinde on ikişer tekrar olarak devam edeceğiz. Özellikle bel çukurunu ayarladıktan sonra direkt gövdeye kadar çekip yavaşça dönüyoruz. Hazırsak başlayalım. Evet, üst sırt kaslarımızı bitirdik. Sıra alt sırt kaslarına geldi. Ee, üst sırt kasları için lat pull down yaptık. Şimdi sıra altta. Burada dumbbell'ı gövdeye kadar çekip yavaşça döneceğiz. Alt sırt kaslarımızı net bir şekilde aktif edeceğiz. Hazırsak başlayalım. üç set on on iki tekrar aralığında yapacağız. Ee, sağ sol şeklinde devam edeceğiz. Biraz daha geriye doğru. Biraz daha şu pelvis kemiklerine doğru. Evet. Dirsek açık değil, kapalı. İçe doğru. Evet. Daha geriye. Biraz da bacağına doğru diyeyim hatta. Şuraya doğru. Evet, şöyle. Şöyle.
Tamam, geçelim diğer kola. on, on tekrar geçtik çünkü. Devam. Evet. Tamam. Evet. Biraz daha geriye doğru çekelim. Şöyle olabildiğince. Evet. Güzel.
To the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true.
Sırt hareketlerimizi bitirdik. Şimdi göğüste devam ediyoruz. Ee, özellikle göğüsleri sıkıştırmak için bir dumbbell press hareketiyle başlayacağız. Göğüs kaslarının özellikle görevi kolla ileriye doğru bası, basınç uyguladığınız hareketlerde aktif olur, gücü verir. Bu hareketimizle başlayacağız. Geniş bir şekilde kolların doksan olduğu açıda düz bir şekilde havada birleşip tekrar doksan derece gelmiş olacağız. Hazırsak başlayalım. Şöyle hatamız olursa ben düzelteyim. Dirseği şöyle çok az öne alalım. Evet. Buradan basıyoruz. Gayet iyi şu an. Dirseği öne alalım. Evet. Evet, şu an tam net bir pozisyonda göğüs kasları aktif bir şekilde çalışıyor.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through.
Evet, göğüste ilk hareketi bitirdik. İkinci hareketle devam ediyoruz. Burada açış yapacağız. Dumbbell'larla olabildiği kadar esnetip tekrar ortada birleşeceğiz. Hazırsak başlayalım. Yine üç set on on iki tekrar aralığında gideceğiz. C şöyle açtım. Birleştim. Biraz daha aşağı doğru. Şöyle elime doğru gel. Elime doğru birleş. Elimde birleş. Evet. Devam. Şimdi dirsekler alt göğüs hizasında. Şöyle elimde birleş. Evet. Elimde birleş. Gel biraz daha. Evet. Göğsünü kabart. Sürekli hareket boyunca bel boşluğu oluşsun. Evet. Güzel.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?
Evet. Göğsü bitirdik. Sırtı bitirdik. Sıra omuzda. Omuzda güzel bir yan açış yapalım. dört set şeklinde yapalım. Omuzu bitirelim. Hazırsak başlayalım.
Biraz daha yukarı, dirsekten al. Bir tık daha yukarı çek. Bir tık daha çek. Evet, güzel. Hoş geldin kardeşim. Üç tane daha. Bir. İki. Son bir daha. Üç. Tamam. Evet, sıra pazularda. Pazular için bir curl yapacağız. Çevirerek e, dört set şeklinde yine on on iki tekrar aralığında ilerleyeceğiz. Hazırsak başlayalım. En üst noktada şöyle iyice çevir. Evet.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
Evet, kadınların yani temel sorunudur arka koldaki yağlanma. Bunun için çok güzel bir egzersizimiz var. Cable'da aşağı doğru dümdüz sıkıştırıyoruz, push down dediğimiz. Sonra yavaşça geri dönüyoruz. Bu kablo istasyonunda, herhangi bir kablo istasyonunda da yapabilirsiniz bunu. Hazırsak başlayalım. üç veya dört set on on iki tekrar aralığında yapacağız. Evet, gayet iyi. Dümdüz kitle aşağıya.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Evet, ağırlıklarla işimiz bitti. Şimdi karın egzersizlerinde sıra. Mekikle başlıyoruz. dört set şeklinde yapacağız. Yine on beş tekrar civarında yapmamız kafi olacaktır. Ardından bir de alt karın yapıp günü sonlandıracağız. Evet, tüm egzersizlerimizi bitirdik. Son alt karnımız kaldı. dört set şeklinde yapacağız. Ortalama on tekrar civarında yapmanız yeterli olacaktır. Ardından da bir on on beş dakika eliptik bisiklet çevirip günü sonlandıracağız. Hazırsak başlayalım.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you,
Evet, antrenmanımız sona erdi. Ee, bir on beş dakika kadar kardiyo yapacağız. Antrenman sonu kalp sağlığınız, damar sağlığınız için çok iyi olacaktır. Özellikle de tabii yağ yakımı ve ödem atmanız için. Bu şekilde güzel bir antrenman yaptık. Devamı için yorumlarda buluşalım. Neler yapalım, ne tavsiye ediyorsunuz?